Tugay'ın önü beş bıraktı Evren'e. Şut pozisyonuna döndü. Şimdi vurdu ve gol oldu. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Ergün sıyrıldı rakibinden. Ceza sahasında Arif vuramıyor. Evren vuruyor. Ve top ağlarda gol.
Aralıksız on yedi yıl profesyonel futbol oynayan, bir dönem Galatasaray forması da giymesinin yanında birçok Süper Lig ekibinde forma giyen Evren Turhan, son dönemde futbola farklı bakış açıları kazandıran yorumlarıyla futbol severlerin ilgiyle takip ettiği isimlerden biri haline geldi. on dört yaşında tek başına ayağında terlik, üzerinde eşofmanla Ankara'ya gidip futbol hayatına adım atan Evren Turhan, Galatasaray'a geldiği günlerde Galleria Ataköy'den çok etkilendiğini saklamıyor.
İlk spor ayakkabılarımdan birini oradan aldım. Tabii Nike'ın o zaman yeni ayakkabıları vardı. Adidas'ın da çok güzel. İlk gördüğümde orada bir anda daldım oraya. Çünkü çok, o an çok orada çeşit vardı. O çeşitleri o zaman hiçbir zaman görmedik o çeşitleri. Hani tek tek mağazalarda görüyorduk. O an girdiğimde oradan evet bir Nike aldım ama hangi modeli aldığımı şu an hatırlamıyorum. Ama benim için önemliydi açıkçası. Neden? Çünkü bir anda girdim, orada istediğim çeşit var. Ve şaşırdım, şoka girdim.
Evren Turhan'ın gençlik anılarında Galleria Ataköy'ün çok önemli bir yeri var.
Galeri benim adına, benim, yani benim için çok farklı. Orada e, gençlik anılarım var. İlk alışverişlerimi oradan yaptım. En güzel şeylerimi oradan aldım. Buz pateni vardı. Onu tabii orada ilk defa gördüm. O bir şok oldu benim için ama tabii alışverişe gittiğim zaman çok farklı benim için. Tabii hiçbir zaman böyle toplu bir yerde alışveriş merkezinde alışveriş yapmadım ben. Hep mağazalara gittik işte oraya gittik tek tek. Ama orada bir anda görünce tabii şaşırıyorsun. Onu mu alsam, bunu mu alsam? Ee, tabii o futbolculuk döneminde cebinde param var. Hani bir yerlere gidip çok rahat bir şey alabiliyorsun. Yani o gün e, ayıp olmasın ama görmemiş gibi her tarafa daldım yani. Bütün mağazaları sırayla. Yani ismini bilmeden ne varsa orada girdiğimde aldım. O benim için tabii ki ayrı bir anı. Ama hani ne aldım şu an hatırlamıyorum. Çok zaman oldu ama gerçekten o benim için değişik bir duyguydu. Yani bir yere gidip de aynı yerde, aynı alanda, aynı alan içerisinde almak çok ayrı bir duygu.
Evren Turhan, kıyafet alışverişlerini eşinin yaptığını söylüyor.
Evlendikten sonra eşim her şeyi e, yapıyor. O konuda genelde eşim alır. Benim bedenimi, her şeyimi bilir. Tabii futbolculuk zamanından bu zamana beden olarak biraz değiştik ama sonuçta eşim e, o formatı çok iyi biliyor. Yani ben çok alışveriş yapmam, onunla çıkarım.
O dizaynı çok ayarlayamam. Yani ben ayrı ayrı şeyler alırım. Farklı şey ama o bilir. E, neyse takımsa takıma göre ayar. Şimdi tabii futboldan sonra çok e, yorumculuk da yaptığım için daha çok e, gömlek, takım elbise, elbise giyiyorum. Normalde futbol hayatımda hiç öyle bir şey giymedim. Hep spor takıldım. Çok bilmediğim bir tarz. E, bu konuda eşim çok yardımcı oluyor. Ama futbol hayatımda da o spor giyimlerimi devamlı o ayarladı. Hani şu an Evren hani git bir şey al desen ben tek başıma bir şey alamam. Yani bir şey, bir şey uydurmaya çalışsam uyduramam açıkçası.
Turhan da canı sıkıldığında kendini deniz kenarına atanlardan.
Ben hani Sarıyer'de yaşıyorum. Denizin her zaman yanındayım. Yani denizde olmak e, bana ayrı bir pozitif enerji veriyor. Yani denize yakın olmak. Yani sıkıldığımda veya psikolojik e, sinirli olduğumda, stresli olduğumda direkt denizin yanına kaçıyorum. Normalde bu kadar futbol oynadığım dönemlerde denizin yanında değildim. Hep başka farklı illerde oynadım Galatasaray'dan sonra. Ama şimdi burada olmak, denizin yanında olmak, Boğaz'da olmak bana ayrı bir zevk veriyor.
Evren Turhan tekne gezilerinin kendisini dinlendirdiğini söylüyor.
Benim tekne alışkanlığım yok. Aslında tekneden biraz korkuyorum. Tekne beni biraz tutuyor ama yine arkadaşlarım teknesi var. En güzel tekne arkadaşımın teknesi. Yani bu giderim arkadaşımın teknesine ama yazın genelde. Yani çok kışın değil. Açılıyorum. Arkadaşlarımıza açılıyoruz. Güzel, zevkli. Ama açıkçası biraz yani tekneyle beraber çıkmaktan korkuyorum ben. Nedense. Hani yüzüyorum ama hani çok yüzmeyi de çok sevmiyorum. Ama o tekne beni dinlendiriyor. Evet, dinlendiriyor ama çok öyle aradığım bir şey değil.